Bunu da izleyelim, sonra yavaştan bir emok patlatalım. Among Us, Vampir Köylü. 30 TL değmez mi?
Adam.
Bence değer.
Saçmalama
ya. Reis sana hediye paketi yollamak istiyorum. Ne gibi kardeşim? Job. Ben çok mutlu insan gördüm mü benim sinirlerim bozuluyor ya. Bu kadar da mutlu olma bağımını sikeyim. Yani bir halk arasında evet Yani anladın mı?
kolay olmamalı ya.
Hangi mesleği yapacağını seçmediğin için utanıyor musun? Aa Rıdvan abi.
Sevgilim açım demişti.
Siparişim nerede kaldı acaba ya o sırada kuryeler? Ya abi eğlensin adamlar be. Yani bu böyle adamlara hep boykot boykot uygulanıyor. Amına koyayım bırakın bunlar da bütün gün iflas sikiliyor adamların. Bırakın eğlensinler ya.
Her gün motor.
Allah. Yarım saat oldu nerede kaldı bu
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Bunun konu ne? O aşk filmi abi.
Yani.
Kadınla erkek arasında geçiyor. Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi. Ne?
Güzel edit. Züccaciye tarzı agam. Ya reis. Biz normalde öyle yani hani zora sokacak gibi hediyelere şey değiliz. Ama çok işinden geçtiyse artık sen yabancı değilsin, aramızdansın. Vallahi bir Kürşat'la falan kontak kurarsan neden olmasın yani kral. Teşekkür ederim.
Başkanım, gece 12'den sonra müzik çalmak yasakmış.
Peki biz ne yapacağız?
Ne yapacağız başkanım?
Ben bu elden gider.
20 kilometre içinde hiçbir bina olmadığını gören <laughs> Spider-Man. Hoca anlamadınız mı? Tırmanıyor ya.
Anladım, anladım.
Ya, Hocaya sürekli ne yapayım silikan bakayım dediğim için dersten atılıyorum.
Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Smile Tuğçe aşko bye bye.
Aga.
Bir de kaçta çıkar? Ezan okunacak da.
Kürşat'ım bana yazar mısın? Discord'dan İco'ya yazsana Kükü.
Discord ismini...
Discord ismin ne kral?
Selamun aleyküm.
Ananı sikeyim, kafası girdi.
Başımıza geldi ne işler genç.
When you forget your cats, kedini yatağında unuttuğunuzda diyor. Yatağınızda kediyi unuttuğunuzda diyor. Yöneticinin babama gönderdiği video.
Aga be. Oha.
Oy.
Ay ne kütler bile.
Peki, hile yaparak kazandığın zaman için rahat edecek mi?
Sınavda anneme nasıl kopya çektiğimi anlatıyorum.
Evet.
Oh, you wanna get fucked up? You wanna get...
İco'ymuş Instagram adı, iki oyla. Ya siktir git ya.
Ya abi.
<laughs> 10 yaşındayken Usulsu TV izlerken bizimkiler hadi saat 9 oldu diye yatağıma gönderiyordu.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Aris.
Abi Discord'da da bulamadım da.
İco sen yazsana Kürşat'a. Daha kolay değil mi? Emirhan'a gönderirsin çünkü.
Hı hı, tamam.
Abi ya sikişi ya.
Kopmuyor mu? O.
Safinaz'a benziyor.
Bize gelecek değil mi? Ananı sikeyim.
Ebeveynliğe giriş 101. Çocuğunuzun dişi doğru şekilde nasıl çekilir?
Milletin babası işi biliyor. Benim dişim nasıl çekildi biliyorsunuz mu?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni...
Benim babam ipin bir ucunu dişime, bir ucunu kapının şeyine, koluna astı. Hazır mısın dedi. Hazırım dedim. Herhalde dedim tutacak kapıdan yavaş yavaş çekecek. Kapıya tekmeyi bir koydu amına sikeyim.
Ah siktir ya.
O dişimin böyle havada süzülüşünü gördüm amına koyayım ben ya.
Arkadaşlar şimdi beni bir psikolojik ya psikiyatr olarak hayal edin.
Amına sikeyim, bütün psikolojim bozuldu şu an. <laughs> Psikolojim güzeldi, düzgündü, şu an amına koyuldu düşündüm.
Wow.
Lisede bölümün kimyadır ve hoca sana bakır elementinin sembolü ne diye sormuştur. Ne kanka bakırın sembolü?
S'ydi galiba. Yok S.
Cu cu cu. Aynen.
Aferin lan Kemal.
Sağlam.
<laughs> Şu çete bak amına koyayım. Amcık altını sorsam bilmezsiniz. Bunu biliyorsunuz ama. Otobüste yanıma oturan teyze mesajlaşırken yan gözle telefonuma bakıyordur.
Ben İtalyanca yazıyorum. Şapşik bakma.
Kucağımda bebek varken bebeği bilerek düşürme isteğine karşı savaşan ben. O hasta mısın sen amına koyayım? Niye öyle bir isteğin var senin? Beyaz erkekleri sevmediğinize emin misiniz? Ananı sikeyim.
Tosuncuya benzemiyor.
AU da altınınmış. Harbi mi? GO oğlum altınınki gold amına koyayım. <laughs> Aynısı lan.
Yok gerçek amına.
Eski mesajları okurken seni hiç bırakmayacağım mesajını görmüşümdür.
Aga be.
Satisfaction. And you know we out here every day with it. I'ma show you how to get it. It go right.
Baba tarafından aldığım dedikoduları anneme anlatmaya gidiyorum.
Daha dolmamış bu vaziyetler hayra alamet değil de durdum düşündüm.
Yok abi.
Vay amına koyayım. Enes Batur'a bak lan.
Adam, adam.
Tahsin Çetin agam kupon tutturdum seni de unutmayayım dedim. Teşekkür ederim kardeşim. <clears throat> Makinalaşacağım.
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak, tik tak. Makinalaşmak istiyorum.
Böyle çizgi filmin anasını avradını sikeyim. Taş devri falan yok mu oğlum? Nasıl çizgi film bu amına?
Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor.
Gülme piç.
Niye gülüyorsun oğlum?
Cuma namazı.
I began to pass out.
Ne oldu Kürşat? Kendi videon görünce bir sevindin amına koyayım.
And my head hit the wall. Boom.
Vay amına sikeyim. Moruk şeye benziyor.
Oo.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yine geldi ya.
Nereye
Girls know that I'm nasty. I sent her back to her boyfriend with my handprint on her ass cheek. City talking, we taking notes.
Bunlar baba oldu değil mi şimdi?
Zor ya.
Baba oğul oğlum bunlar. Ben babamla böyle bir video çekmeye çalışsam benim var ya o kameranın lensini böyle içimde sokar böyle içeride ayarlama yapar amına koyayım.
ya.
Tomografi çeker.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Those people came together to try to end me. And sweetheart, before I get off this Insta,
Dayı sikit aşağı çıkarmışsın ama amına kodumu yapıştırmışsın onu oraya gözüküyor yani. Fuat 7. ayın kutlu olsun. Ya yeter amına koyayım ya.
Böyle gidiyor herhalde.
Galiba.
Buna ne oldu? Çayırda çimen de işte bu, anladın mı? Çayır çimen mevzusu.
Çayırcı çimenci.
Renatari. Her sikide bilin bu kadar nasıl bir isim hafızanız var sizin ya. Vallahi billahi chat. TikTok zaman kalmadı TikTok'a. En komik video bu ya.
Evet.
Of. Giriyoruz mu abi?
Şimdi. Bir saniye giriyoruz. Hazırlayın size Among Us'ı, ben geliyorum.
Tamam.
Tamamdır abi.
Bir numaralı kankim abone oldu.